Bir zamanlar, uzak bir köyde, HANSEL adında bir erkek çocuk ve GRETEL adında bir kız kardeş yaşardı. Aileleri çok yoksuldur ve bu yoksulluk, onların yaşamını zorlaştırmıştır. Bir gün, babaları ekmek bulmak için ormana gitmeye karar verdi. Ancak anneleri, ormanda yiyecek bulmanın çok zor olduğunu ve çocukları da yanına almasının tehlikeli olacağını düşündü. Sonuç olarak, çocukları ormanın derinliklerine bıraktı ve evine döndü. HANSEL ve GRETEL, ormanda bir süre dolaştıktan sonra, açlık ve yorgunluk içinde kalmışlardı. Ormanın derinliklerinde dolaşırken, birdenbire karşılarına yemyeşil bir ağaç ev çıktı. Evin duvarları şekerden, çatısı ise çikolatalardan yapılmıştı. Çocuklar evin önünde durdu ve evin güzelliği karşısında büyülenmişlerdi. "Belki de burası bize bir şeyler verebilir," dedi HANSEL. GRETEL, evin kapısını çaldı ve içeri girmeye karar verdiler. Kapı açıldığında içeride yaşlı bir kadın onları karşıladı. Kadın, tatlı bir gülümsemeyle "Hoş geldiniz, çocuklar. Ben bu evin sahibiyim. İçeri girin ve kendinizi rahat hissedin," dedi. HANSEL ve GRETEL, kadının evine girmeye karar verdiler. Ev oldukça sıcaktı ve kadın onlara tatlılar ve içecekler sundu. Çocuklar, açlıkları nedeniyle tüm tatlıları hızla tükettiler. Kadın, çocuklara çok iyi davranıyordu ama çocuklar, kadının bakışlarındaki garipliği fark etti. Gözleri, onların üzerine dikkatle bakıyordu. Bir süre sonra, çocuklar yorgunluklarını gidermek için uyumaya karar verdiler. Ancak gece yarısı, GRETEL uyanıp dışarı baktığında, kadının evinin etrafında garip bir ışık gördü. Kadın, bir odaya doğru yönelmişti ve GRETEL, odanın kapısını usulca açıp içeriye baktı. İçeride kadının şekerden yapılmış büyük bir kafesin içinde olduğunu gördü. Kafeste birçok küçük hayvan vardı ve kadın bu hayvanları besleyip onlara zarar veriyordu. GRETEL, gördüklerini Hansel'e anlattı ve birlikte bir plan yaparak evden kaçmak istediler. Ertesi gün, kadın onları tekrar tatlılarla beslemeye başladı. HANSEL, kadın onlara yemek hazırlarken, GRETEL gizlice evin etrafındaki yolları inceledi. HANSEL, evin içinde çeşitli tatlılar yaparak kadının dikkatini dağıttı. Kadın, çocukların kaçmak istediklerini fark etti ve onları yakalamak için tuzaklar kurdu. Çocuklar, kadının tuzaklarını aşarak kaçmak için geceyi beklediler. Sonunda gece yarısı, HANSEL ve GRETEL evden kaçmayı başardılar. Ancak kadının evinden uzaklaştıklarında ormanın derinliklerinde kayboldular. Çocuklar ormanda uzun süre dolaştıktan sonra sonunda tanıdık bir yol buldular. Bu yol, onları evlerine geri götüren bir patikaya çıkmıştı. Evlerine döndüklerinde babaları onları büyük bir sevinçle karşıladı. Çocuklar yaşadıkları macerayı anlattılar ve babaları artık eve geri dönüp yeni bir hayat kurmaya karar verdiler.
Hansel ve Gretel, yaşadıkları deneyimlerden sonra, birlikte güçlü bir bağ kurdular ve hayatta kalma konusunda daha dikkatli ve cesur oldular. Artık yoksullukla mücadele etmemek için daha iyi bir yaşam sağlamışlardı ve hayatları, eskiye göre çok daha mutlu hale gelmişti.